El-Vehhâb. Bu isim, Allah'ın karşılık beklemeden veren olduğunu ifade eder. Bu verme, bir pazarlık ya da şartlı bir lütuf değildir. El-Vehhâb, istemeden önce veren, hak edilmeden önce ihsan eden ve verdiğini geri almak için vermeyen demektir. Bu isimde hesap yoktur, ikram vardır. İnsan çoğu zaman vermeyi bir denge meselesi olarak görür. Ne kadar verdim, ne aldım, ne yaptım, ne karşılık gördüm. Hep bir hesap kitap vardır. Ama El-Vehhâb bilinci bu hesabı bozar. Çünkü bu isim, vermenin bir karşılığa bağlı olmadığını hatırlatır. Allah verir, çünkü vermek onun sıfatıdır. Kulun yeterli olup olmaması, bu vermenin şartı değildir. El-Vehhâb ismini anlamak için hediye kavramını düşünmek gerekir. Hediye, kazanılmaz, sunulur. İnsan bir hediyeyi hak ettiği için değil, verildiği için alır. El-Vehhâb olan Allah, hayatın içindeki pek çok şeyi bu şekilde sunar. Nefes, sağlık, farkındalık, karşılaşmalar ve pek çok fırsatlar. Bunların çoğu insanın talep listesinde yokken gelir. Bu isim insanın sahip olduklarına bakışını da değiştirir. İnsan bazen elindekileri kendi emeğinin mutlak sonucu gibi görür. El-Vehhâb bilinci, emeği küçümsemez ama kaynağı hatırlatır. Çünkü emek verilir ama sonuç verilmez. Sonuç, ikramdır. Bu fark ediş, insanın şükürle ilişkisini derinleştirir. El-Vehhâb esması, sonsuz, çeşit çeşit nimetlerini daima karşılıksız olarak ihsan eden, bağışlayan, karşılıksız olarak ihsanda bulunan, bol bol hediyeler veren Allah demektir. El-Vehhâb ismi, insanın beklenti yükünü de hafifletir. İnsan çoğu zaman verdiği şeylerin karşılığını bekler. İlgi verir, değer verir, emek verir ve bunun görülmesini ister. El-Vehhâb bilinci, vermeyi bir yük olmaktan çıkarır. Çünkü bu bilinçle veren insan, karşılık gelmediğinde yıkılmaz. Vermek, kendi başına anlam kazanır. Bu isim, insanın kendine bakışını da yumuşatır. İnsan bazen kendini yetersiz, eksik ya da değersiz hisseder. El-Vehhâb bilinci, insanın varlığını bile bir bağış olarak görmesini sağlar. İnsan sadece yaptıklarıyla değil, olduğu haliyle değer görür. Bu farkındalık, insanın içindeki sert sesi sakinleştirir. El-Vehhâb ismi, hayatta beklenmedik açılımlarla da kendini gösterir. Umulmadık bir kapı açılır, beklenmeyen bir destek gelir, tam tükendi sanılan yerde bir ferahlık doğar. Bu anlar, insanın kontrol alanının dışında gerçekleşir. El-Vehhâb bilinci, bu anları tesadüf değil, ikram olarak okumayı öğretir.
Bu isim, insanın Allah'la kurduğu ilişkiyi de korku merkezinden çıkarır. El-Vehhâb bilinci, insanı sürekli yeterli miyim sorusuyla baş başa bırakmaz. Çünkü bu isim, vermenin kulun kusursuzluğuna bağlı olmadığını hatırlatır. Kul eksik olabilir ama ikram devam eder. El-Vehhâb, karşılık beklemeden veren, ihsanı bol olan, vermeyi kesmeyen Allah demektir. Bu ismi anlamak, hayatı sadece kazanılanlar üzerinden değil, bahşedilenler üzerinden okumayı da öğrenmektir. El-Vehhâb ismi, insanın hayata karşı sürekli eksik hissiyle yaşamasını da yumuşatır. İnsan çoğu zaman sahip olmadıklarına odaklanır. Olmayanlar, gecikenler, gerçekleşmeyenler zihni doldurur. El-Vehhâb bilinci, insanı bu dar bakıştan çıkarır. Çünkü bu isim, verilenlerin fark edilmesini ister. İnsan, elindekileri fark ettikçe, içindeki yoksunluk duygusu azalır. Bu isimle birlikte, insan isteme halini de sorgular. İnsan bazen ne istediğini bile tam olarak bilmeden ister. El-Vehhâb bilinci, bazı şeylerin insan istemeden önce verildiğini hatırlatır. Hayatta karşılaşılan bir insan, edinilen bir farkındalık, zamanla kazanılan bir olgunluk. Bunlar çoğu zaman planlı taleplerin sonucu değildir. El-Vehhâb olan Allah, kulun ihtiyacını kuldan önce bilen bir vermeyi ifade eder. El-Vehhâb ismi, insanın kıyas alışkanlığını da yavaşlatır. İnsan başkalarının sahip olduklarına baktıkça, kendi payını küçümseyebilir. El-Vehhâb bilinci, pay meselesini rekabet alanından çıkarır. Çünkü ikram, sınırlı bir kaynak gibi dağılmaz, herkese aynı şey verilmez ama herkes kendine uygun olanı alır. Bu anlayış, insanın içindeki haset ve kırgınlığı azaltır. Bu isim, insanın sabırsızlığını da dengeler. İnsan bazen hemen almak ister, hemen sonuç görmek ister. El-Vehhâb bilinci, bazı ikramların zamanla geldiğini öğretir. Gecikme, mahrumiyet değildir. Bazen verilen şey, henüz taşınamayacak bir ağırlıktadır. El-Vehhâb olan Allah, verirken zamanı da hesaba katar. El-Vehhâb ismi, insanın başkalarına karşı tutumunu da dönüştürür. Karşılık beklemeden veren bir ilahi ikramı tanıyan insan, kendi vermelerinde daha serbest olur. Verdiği değerin onaylanmasını, emeğinin sürekli alkışlanmasını beklemez. Çünkü vermek artık bir alışveriş değil, bir duruş haline gelir. Bu isimle yaşayan insan, hayattaki küçük lütufları da görmeye başlar. Büyük mucizeler beklemeden, günlük hayatın içindeki sessiz ikramları fark eder. Bir nefeslik huzur, bir anlık ferahlık, bir cümleyle gelen rahatlama.
El-Vehhâb bilinci, bu küçük görünen ama derin etkiler bırakan anları anlamlı kılar. El-Vehhâb ismi, insanın Allah'a bakışını da umutla doldurur. Kapılar kapansa bile ikramın bittiğini düşünmez. Çünkü bu isim, vermenin sürekliliğini taşır. İnsan ne kadar daralsa da El-Vehhâb bilinci, henüz görmediğim bir bağış var duygusunu canlı tutar. El-Vehhâb ismi, insanın hayatla kurduğu ilişkiyi yumuşatan bir güven duygusu oluşturur. Çünkü bu isim, elde edilen her güzelliğin arkasında bir ikram bulunduğunu hatırlatır. İnsan, her şeyi kendi çabasıyla elde ettiğini düşündüğünde, ağır bir yük taşır. El-Vehhâb bilinci, bu yükü hafifletir. Çaba vardır ama sonucun tek belirleyeni insan değildir. Bu isimle birlikte insan, hayattaki akışa karşı daha sakin bir duruş geliştirir. Kontrol edemediği alanlarda sürekli gerilmek yerine, bazı şeylerin kendisine verileceği zamanı beklemeyi öğrenir. El-Vehhâb bilinci, beklemeyi edilgenlik olarak görmez. Beklemek, güvenle açılan bir alan haline gelir. İnsan, acele etmediğinde kalbinin daha rahat ettiğini fark eder. El-Vehhâb ismi, insanın bereket anlayışını da değiştirir. Bereket yalnızca çokluk değildir. Bazen az olanın yetmesi, sınırlı olanın huzur vermesi de berekettir. El-Vehhâb bilinci, insanın elindekilerle kurduğu bağı dönüştürür. Sahip olunan şeyler çoğaldıkça değil, anlam kazandıkça bereketli olur. Bu isim, insanın başkalarıyla olan ilişkilerine de yansır. El-Vehhâb bilinciyle yaşayan insan, sevgiyi ve ilgiyi ölçerek dağıtmaz. Karşılık görmediğinde hemen geri çekilmez. Çünkü vermek artık bir beklenti değil, bir iç zenginlik göstergesidir. Bu duruş, insanın ilişkilerinde daha özgür olmasını sağlar. El-Vehhâb ismi, insanın yoksunluk hissini de dönüştürür. İnsan bazen eksik olduğunu düşünür, daha fazlasına sahip olursa rahatlayacağını zanneder. El-Vehhâb bilinci, bu düşünceyi yavaşlatır. Çünkü huzur, her zaman dışarıdan gelen bir eklemeyle oluşmaz. Bazen mevcut olanın fark edilmesi yeterlidir. Bu fark ediş, insanın iç dünyasında bir genişleme yaratır. Bu isimle birlikte insan, hayattaki sürprizlere de daha açık hale gelir. Beklenmedik anlarda gelen kolaylıklar, çözümler ve destekler artık şaşırtıcı değil, ikramın doğal yansımaları olarak görülür. El-Vehhâb bilinci, insanın hayata karşı umudunu diri tutar. Kapılar kapanmış gibi görünse bile yeni bir açılım ihtimalini canlı tutar. El-Vehhâb ismi, insanın Allah'la kurduğu bağı da derinleştirir. Bu bağ, sürekli isteme ve talep etme üzerinden kurulmaz. Şükür, fark ediş ve güven öne çıkar. İnsan, her şeyin kendi istediği gibi olmadığı anlarda bile, bütünüyle mahrum bırakılmadığını hisseder. Bu his, kalpte kalıcı bir sükunet oluşturur.
El-Vehhâb bilinciyle yaşamak, hayata, her şey benim kontrolümde değil ama ihtiyaç duyduğum şeyler bana ulaşır demektir. Bu anlayış, insanı daha umutlu, daha yumuşak ve daha dengeli bir hale taşır. El-Vehhâb, kalbi daraltan beklentileri azaltır, yerine ferahlık ve güven bırakır. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Bir sonraki videomuzda, Esmaül Hüsna yolculuğumuza Er-Rezzak esması ile devam edeceğiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.